Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ve başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle savaş topu oynuyorum. Mortis'imizi seçelim. Mortis nerede arkadaşlar? Arkadaşlar, bakın bu karakter 13 gün sonra geliyor ama bende var. Çünkü hileciyim. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, oyun nerede? Arkadaşlar, bu kostümü olan var mı? Serseri Mortis'i falan olan. Arkadaşlar, videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, beni kim öldürdü? Poco mu? Aa. Arkadaşlar, çok oynamıyorum Brawl Stars. Çünkü sıkıcı geliyor. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar, adam bekledim. 5 saat atamıyor. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, ultiyi yedirecek. Arkadaşlar, ultiyi de ben de öldürdüm. Ben öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle gidiyorum. Arkadaşlar. Tam ultiyi atarken. Arkadaşlar, durun geliyorum. Arkadaşlar, durun. Şey oluyor. Arkadaşlar, deminden bir top kurtarmışım, görseydiniz keşke. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar, bu kullanmamıştım. Bunları öldürdüm. Arkadaşlar, çok iyi bir goldü. Arkadaşlar, proluğumu gördünüz değil mi? Çok iyi gol attım. Bunlar neymiş arkadaşlar böyle. Arkadaşlar, sesi gördünüz mü? Bende iki tane kostüm var arkadaşlar. Biri bu, biri bu. Arkadaşlar takı. Arkadaşlar, size ID'mi göstereyim. Bana arkadaşlık atın. Gösteriyorum. Videoyu durdurup yazın arkadaşlar bir deftere bir kağıda. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, yazın hemen. Görelim arkadaşlar, yazın. Yazdınız galiba arkadaşlar, hemen başlayalım.
Arkadaşlar yazamadıysanız
I bring you the
videoyu bittikten sonra geriye alın, ileri alın arkadaşlar. Yapın, atın arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Şuradan şey yapacağım.
I am my power.
Arkadaşlar Frank'e bak ya. Arkadaşlar.
I bring you the gift of
Here comes the big boom!
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar eş yürümüyor.
Mortis, bringer of
Arkadaşlar şöyle gidiyor.
Here comes the big boom!
Uy arkadaşlar. Of arkadaşlar fake atarım böyle oraya gittik zannettim. Diye arkadaşlar. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sesim geliyor mu ki? Arkadaşlar videomu izledim, sesim gelmiyordu. Az geliyordu. Arkadaşlar ya. Adamın ismine bakın. Müslüman Kral.
I am a creature of the night.
Bir tur arkadaşlar 4,5 dakika sürdü ya. Arkadaşlar ID'me yine bakın. Bu. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz. Spike'la başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar iki efsanevi var. Chester'ım da olacak yakında. Oyuncu kupa bile. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi geberttim adamı. Ama Dynamike öldürdü beni. Arkadaşlar gol attılar inşallah. Arkadaşlar Spike'ın gücü adına. Arkadaşlar Spike işte budur.
Arkadaşlar deminden nasıl gol attım değil mi? Diğer turda arkadaşlar. Arkadaşlar sesim geliyor şu an. İnşallah geliyordur arkadaşlar. Siz de like atmayı unutmayın. 6 dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul Guys videosu istiyorsanız like atın. Uy arkadaşlar çok iyi tuttu. Arkadaşlar ya. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar bakın oyun bedava şunu verdi. Şimdi gidip de alayım. Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar. Ciha. Hadi Ciha. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle oyunu durdum orada görüntümüz diye. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar 12 kupamızı aldık. Arkadaşlar 16 ay 17 bir kupa olabilir miyim ki? Arkadaşlar bir tur daha oynayalım bitsin şu video arkadaşlar. O arkadaşlar Serseri Mortis. Arkadaşlar ben 6000 canlı. Yeni miymiş galiba arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar Serseri Mortis'e bakın. Dalga geçiyor gibi. Serseri Mortis. Arkadaşlar gelin bir tur daha oynayalım. Arkadaşlar Spike işte vuruyor diye. Çok güçlü vuruyor diye işte arkadaşlar o yüzden. Yürüyün. Arkadaşlar adamın üstünde tutuyor. Bot değil ama. Arkadaşlar Chester geldi, ödüm koptu. Arkadaşlar Chester olan var mı?
Arkadaşlar, hile değil bu oyunda, bug'lar var. İçimizden gol atamaz. Gerçek futbolda öyle mi arkadaşlar? İnsanın içine girebiliyoruz gerçek futbolda. Arkadaşlar, çok kötü kaçırdı. Arkadaşlar, şöyle attım. Ben şu kankamla gireyim arkadaşlar. Bu benim kankam. Arkadaşlar, orada Spike bende. Beni kurtarıyor. Arkadaşlar ya, kaybettik arkadaşlar. Uzatıyorlar maçı, dalga geçiyorlar. Arkadaşlar, böyle atarlar. Arkadaşlar, şarkı çok güzel, du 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 diyor. Arkadaşlar, kaç kere öldüğümü sayan var mı? Saysınlar, bir daha yoruma atsınlar. Merak ediyorum da. Konuşurken arkadaşlar sizler dengem bozuldu. Arkadaşlar ya. İki kupa gitti arkadaşlar. Arkadaşlar, video bitti. Sağda bir solda iki tane video var. Tıkla tıkla. Abone olup like atmayı unutma. Görüşürüz, bay bay. Tekrar ID'mi göstereyim ya da arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Görüşürüz, bay bay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like like. Görüşürüz.